Biz gittik orada kırk gün kaldık. kırk gün yok.
Buna mı veriyormuş? Ha, başka bir.
Yok, e, köpeğin birine.
O kendi kendi köpeğine.
Ha?
Kadın öldü. Biz kırk bir gün orada kaldık Hanife'yle.
Hı hı.
kırk bir gün mevlüdü okuttuk. kırk mevlüdünü okuttuk.
Hı hı.
Gelirken de mezara uğradık. Her gün ama biz orada yiyen köpek geliyor, ne verirlerse ağzına alıyor ve gidiyor.
Hı hı.
Biz yiyor biliyoruz.
Aa,
Yemiyormuş.
aa.
Gidiyormuş mezara gömüyormuş.
Ay
Aa, ona gö- sahibine
O
inanmıyorum.
götürüyor.
sahibine götürüyormuş. Ondan
Hmm.
Ay.
sonra biz bir gittik ki mezar atıyor onu. Yeni mezar da yani kırk günlük bir mezar.
Hı hı.
Her tarafını açmış
Her yerden böyle kazımış. Kendi de üstüne yatmış.
Aa.
O kırk birinci gün öl, kendi orada ölmüş.
Ay.
köpek.
Öl, köpek ölmüş.
Ay. İşte şey gibi biliyor musun?
Yemiyor bir şey.
Hachiko gibi.
Yemiyor. Ha?
Hachiko var ya, öyle bir şey var.
Film var.
Hmm.
Öyle bir film var.
Ama gerçek.
Gerçek hayat hikayesi şey yapmış. Ee, e, sahibi şeye gidiyor.
Hı
İşte e, işe gidecek. O tren her gün trene onu bindiriyor.
hı.
Kendisi geri dönüyor köpek.
Hı hı.
Sonra bir gün köpek o kadar huzursuzlanıyor ki gitmemesi için her şeyi yapıyor sahibinin gitmemesi için.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ama sahibi gidiyor ve o gün kalp krizi geçiriyor.
Aynen.
Ölüyor. O tren gelsin diye bekliyor onu, gelmiyor sabaha kadar ve on yıl o tren garında bek istasyonunda bekliyor.
İstasyonda bekliyor. on yıl.
Ee, şeyi gel sahibi gelsin diye. O gelmeyince sonunda ölüyor yani orada. Tabii ki o tanıdıklar onu besliyor.
Evet. Tabii.
Ve herkes biliyor onu. Sonra onun oraya büstünü yapmışlar. Hı hı.
Ya nerede bu olmuş?
Ee, e, Onun
Japonya'da.
Ha.
Japonya'da mı? Kore'de mi?
Japonya mıydı?
Japonya'da mı?
Hmm.
Japonya'dan gelen bir köpek Hachiko ama başka bir ülkede, Amerika mıydı neydi öyle bir yerde.
Hı. Ha, onu tam. Doğru doğru evet.
Ha, e, işte öyle köpekler çok sadıklar.
Çok. Çok. Şimdi mesela bu çalındı, Müge Anlı buldu bunu. Bir canlı yayına falan çıktık.
Gerçekten.
Hmm.
Götürdü.
Aa,
Götürdü de ben çıkmadım. Bu çıktı bir bu şey boyu hani o program boyunda canlı yayında da herkesi yaladı yuttu o seyircileri işte
Hmm.
ay ya.
bilmem ne aklına ne geldi kim varsa. <laughs> Ondan sonra Müge Anlı'yı yalıyor böyle.